Bugün Krallık Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle iki bölüm arasında neler yapıldı hemen onlardan bir bahsedelim. Öncelikle canlar şuradan görebilirsiniz. Yeni bir sandık yapıldı. Burada yeni bir sandığımız var. Burada da bir adet sandığımız var. Şöyle görebilirsiniz. Artık bu sandıklarda canlar işlerimizi halledeceğiz. Bu arada Hüseyin garip bir şekilde mouse orta tekerleğine basıyorum ve sonradan düzeliyor. Garip. Canlar burada ben bir bölüm biraz maden yaptım. Wither iskelet kesip elimde Dragon Bone Pickaxe ürettim. Ee, onun dışında size başka ne söyleyebilirim? Heh, canlar şurada gördüğünüz e, sonunda çiftliği yaptık. Ama canlar şöyle bir sıkıntı var. Adam diyor ki ben çalışmam. Ne, is- ne istiyor biliyor musun?
Ne demek çalışmam?
Ya benim eğlenecek yere ihtiyacım var. Taverna yap diyor.
Ana!
Paşam taverna istiyor. Canlar o yüzden bugün taverna yapıyoruz. İş yani çalışanlarımızı da halkımızı da bir yere kadar düşünmemiz lazım. Bir daha çalışmazsa asacağım. Hani onun için alan bile yaparım, asacağım. Şimdi canlar tavernamızı yaptık. Tavernamızı nereye koyalım? Tavernamızı Hüseyin bence şöyle nereye koyabiliriz? Şöyle biraz e, soğuk diyarlara doğru olsun mu?
Hadi olsun, oralara doğru koy bakayım.
Canlar buraya doğru koyalım. Taverna hangisi? Üniversite Library. Taverna. Heh. Şimdi canlar şöyle bir çevirelim. Biraz daha gitsin. Tavernanın girişi nerede oğlum? Heh tamam. Canlar tavernanın girişi burası. Şöyle bir bakabiliriz. Şimdi sınırdan çıkmadık değil mi? Oo oğlum bu mağaraya indi ya. Bunun alt kısmı mağaraya indi. Dur böyle olmaz. Canlar şöyle bir ittirelim. Heh bir blok daha tamam. Valla canlar taverna olursa bu taraf olur gibi geliyor. Bakayım şöyle. Yani konumu da güzel. İnsanlar buraya gelip eğlenebilir. Level bir, level iki, level üç. Level üç çok zor. Şunlar var canlar. Daha henüz onları yapamıyoruz. Level bir yapalım ya. Yani sonra ileride bunu arttırırız. Peki nerede?
Tam da uçurumun kenarına yaptın ha.
Burada. Sınırda. Bir şey değil mi? Sınırda bu arada, onu bilerek yaptım. Şimdi canlar, build options. Build buildings dedim. Şuradaki Hüseyin bu arada şu alt e, tavernanın oradaki mağaraya şey koyar mısın? Işık.
Tamam.
Sen oraya ışık koy. Canlar bunu şimdilik e, cancel build diyorum. Neden? Çünkü maden acelemiz yok. Tavernaya ihtiyacımız var. Köyde gıda sıkıntısı full yaşanıyor çünkü şu an. Hemen canlar buraya geldik. Buraya şöyle bir oluşturalım. Tamam. Able Chain mi yapacakmış bu sefer? Paşama bak, bugüne kadar hiç build yapmamıştın sen. Allah Allah. Şaşırtıyorsun. O zaman canlar yani bunu build options, build building. Tamam, bunu buildlemeye devam edin. Bir yandan taverna inşa olsun, bir yandan canlar maden inşa. Madenin kaynakları full. Tavernanın kaynakları yok. Şimdi tavernanın kaynaklarını bulacağız. Sonra onları yerleştireceğiz. Hemen şuradan bir bakalım. Benim burada bir kağıdım olması lazımdı. A dört kağıdı gibi bir şey. Benim o A dört kağıdını ben hep kaybediyorum. Ha burada. Bakalım neler lazımmış. Tık. Oh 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 oh. Bu neymiş ya?
Ne oluyor be?
Şuna sağ tıklayınca görebiliyor musun içindeki malzemeleri?
Evet.
Tamam. O zaman Yusuf Emir şunları eşyaları cana boşaltayım, Yusuf Emir saymaya başlasın. Tık. Başla Yusuf Emir, ne lazım?
Bir tane andezit.
Andezit. Andezit, andezit. Andezit bizde yok galiba. Şöyle bir bakayım. Coarse dört lazım, onu gördüm. Andezit. Andezitimiz yok. Hemen cana bir andezit toplayalım şuradan bir mağaradan. Cana bu arada ben araziyi biraz düzleştirdim. Onu da söyleyeyim ya. Burası neden böyle derseniz araziyi ben düzleştirdim. Ondan dolayı orası öyle biraz kırık dökük gözüküyor. Umarım baskın olmaz köye. Hüseyin Bey, bizim adamın yanında zombi var bu arada. Sen o madenin altını ışıklandırmadın mı? Şey, tavernanın orayı.
Oğlum ışıklandır. Oğlum ışıklandırdım da sen nasıl bir per- orası tamamen aşağısı full mağara. O en, en alttan yukarıya doğru çıkar yani. Onda nasıl performans bekliyorsun? Ben o işi çözemedim.
Mağarayı kapatarak.
Oğlum ışıklandır dedim. Mağarayı kapatma dedin sen bana. Ha burasıymış.
Işıklandır dedim de.
Dur ben yanlış yeri şey yapmışım la.
Mal.
Ben diğer o uçurum kısmını ışıklandırmışım.
<laughs>
Orayı direkt kapatıyorum ben. Bekle.
Bir dakika, uçurumu mu ışıklandırdınız? Ya sen mükemmel bir şeysin. Hemen can şunları da kıralım.
Biliyorum.
Şu an andezit bulamıyorum. Andezit dışında bütün kaynakları buldum. Kendimi tebrik ederim. Şurada bir mağara falan vardı ya. Dur şuradan alayım canlar. Yani buradan da bulurum diye düşünüyorum artık. Çakıl kesin gerekecek bu arada. Bol keseden toplayayım. Ee, diorit orada. Granit lazım olur. Ver. Bu, hayır da sen ölmüşsün. Canlandı. Dur vurma.
Canlanır.
Hemen şuradan. Aa tamam, buldum galiba. Şurada gördüm. Görmemişim. Topuk. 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 Ha şurada. Tamam, doğru görmüşüm o zaman. Bana vurma bak, ben kralım. Kralım ben. Ana. Nerede o şerefsiz? Gel lan. Gel. Aynen. Hadi.
Niye öldün? Niye öldün ki? Niye öldün ki?
Kralına vuruyor ya eşek. Oo cana şurada kırmızısını buldum. Bak şu kırmızıyı bırakmam. Bunlar bu arada üst katta çıkıyor ya. Ben maden indiğim zaman yer altta göremedim ben bunlardan. Üstlerde çıkıyor cana şu madenler. Hemen şunu kıralım. Hop ne geldi? Destructive Crystal. Hemen Yusuf Emre T P olduk. Güzel. Şimdi güzel cana bu tavernayı yapmaya başladı. Şimdi şu kaynakları tekrar bir birleşip tavernamız bit. Bu arada canlar bir mod yükledim. Artık biz burada olmasak bile bu işçiler inşaat yapıyor. Öyle bir rahatlığımız var artık. Çok güzel. Hemen şunları atalım. Şimdi andezit dedim, bir tane mi dedin?
Bir tane evet.
Tamam. Sıradaki malzeme.
Barrel. Bir tane.
Varil. İki tane.
Evet.
Tamam can, hemen bir barrel üretelim. İki tane dedim değil mi? Yanlış duymadım.
Bir tane dedim.
Ha tamam. Barrel. Bir tane daha üretim lazım olur belki. Tamam. Sıradaki.
Tamam. Quartz dört, on sekiz tane.
Quartz dört. İyi, çakıl toplamıştım işte canlar, lazım olur demiştim. Ee, çakılımız ver. Kaç tane dedin sen?
on sekiz tane Quartz dört.
Lan aldım da saymadı oyun nedense. Heh. on sekiz tane dedi canlar. Şöyle yaparsak.
Aynen.
yirmi sekiz tamam.
Ee, yüz yirmi üç tane Framed Spruce Planks. Oğlum İngilizcem nasıl?
Framed, şimdi Framed Spruce Plank de ne istiyor? Alt malzemeleri neler? Hani geçen sefer demiştim ya sana.
Ee, framed, framed.
Şundan mı? Birebir şu mu?
Oğlum geçen yaptığın aynısı işte ya. Geçen ne yaptıysan o ya.
Bu yani değil mi?
Evet.
Framed, Framed Spruce Plank tamam.
O işte.
Kaç tane dedim bundan?
yüz yirmi üç.
Ana. Niye olmuyor lan? Ha bir dakika cana şöyle. Framed, Framed dedik değil mi? Evet şöyle. yüz yirmi üç mü dedin sen? Ey maşallah.
Evet.
O zaman iki stack tam üç dört stack yaptım ya, lazım oluyor. Heh. Devam.
Ee, laying barrel. Bu ne lan? Lying barrel.
Lying barrel. Canlar şu. Ha, bu basit bir üretim. Bu çubuk istiyor. Kaç tane lazım? dört tane yaptım.
Yani, tamam. Spruce door dört tane.
Spruce door. Tamam.
Evet.
Sıradaki.
Spruce fence otuz yedi tane.
Kaç tane? otuz yedi. Canlar hemen şu.
Hırlama köpek.
Oğlum otuz yedi tane dedim ben, otuz dokuz tane, tamam.
Spruce log yüz kırk iki tane.
Tamam o zaman şimdi o bir duracak, ağaç keseceğiz çünkü. Ben de canlar o sırada burada gerekli hepsini vereyim. Tamam. Hüseyin bir uyu bakalım, sen sabah yap. Canlar ben de hemen üç tane elmasımı aldım. Ee, bütün kemik tozlarını ben bu arada çiftçiye verdim. Ee, senin?
Hızlı uzuyor ya aslında koysan.
Ha, burada varmış. Şey nerede? Spruce saplingler.
Büyüt bunu, büyüt bunları. Buraya gel, büyüt bunları.
Hayır, orada büyütülmez bunlar.
Niye?
Toprağın rengini değiştiriyorlar bunlar. Şurada yapalım.
Değiştirmiyorlar.
Oğlum arkadaki toprak neden podzol, hiç dikkat etmedin mi?
Değiştirmiyorlar da neyse.
Değiştirirlerse senin kölem yaparım ama.
Yap.
Tamam koy. Al.
Oğlum hala aynı bende.
Ya yürü git lan. Adam mı öpüyorsun?
Oğlum hala aynı bende, salak mısın?
Yalan söyleme, ben görüyorum göreceğimi. Devam et. Devam et, hiç, hiç inandırıcı değilsin, devam et Hüseyin.
Ne görüyorsun göreceğini? Dayı be dayı ben de aynı yani.
Sallama sallama.
Sen de niye öyle bilmiyorum.
Sallama sallama.
Sallamıyorum. Sen de niye öyle bilmiyorum. Anladın mı? Kudurma.
Bu Minecraft'ta kendi mekaniği, bana burada hiç şey yapma yani.
Gel kudurma. Gel.
Sende gözükmemesi gibi bir ihtimal yok bu arada bunun.
Yo var işte, görmüş olduğun gibi bende gözükmüyor.
Adam öpüyorlar. Hop devam. Hemen. Lan bayağı gerekiyor ya. Tamam devam, tekrar koy. Hiç şey yapmayayım. En üstteki odunu kesmeyeceğim. En de sonunda alacağız odunu. Heh, devam. Kaç tane dedin sen?
yüz kırk dokuz muydu? Öyle bir şeydi.
altı, üç, dört stack. Tamam dört stack topla. Tamam oldu.
yüz, yüz kırk birmiş.
Tamam üç, dört stack fazlasıyla yetiyor olması lazım. Şu şeker kamışlarını bu arada biraz daha uzatsana. Ee, dört tane yere kalmış. Onu biraz daha uzat da toplayalım onu. Hemen canlar şuradan şu odunları da vereyim.
Uzat ne oğlum? O ne? Uzat ne ya?
Yani genişlet yani, yanlara doğru ek onu. Şimdi Spruce Plank gerekecek kesin. Onu gördüm, hemen şuradan vereyim. Sup, basınç plakası tabela. Basınç plakası bir de tabela. Tabelayı da isteyeni ilk defa gördüm. Acaba ne yapacak bu? Kaç tane tabela istiyor? Gerek yok.
üç.
on iki tane yaptım. Söyle başka ne istiyor malzeme?
Spruce Pressure Plate.
Tamam yaptım.
Ee, altmış beş tane Spruce Slab.
Tamam.
altmış bir tane Spruce. Ha pardon. Dur dur. Sen altmış beş tane bende var diye altmış beşmiş. Sen kaç tane Spruce Slab yaptın?
Ee, iki stack.
Tamam.
Dur ben bunları vereyim. Bunları vereyim bir dakika.
yüz yirmi beş, yüz, e, yüz, ya bir dur ya.
Tamam. Devam etsene lan. Ha.
yüz yirmi beş tane stairs istiyor Spruce.
Tamam o hemen halledilir. yüz yirmi beş dedin değil mi? iki stack ediyor o zaman. Aynen. Tamam. Sıradaki tuzak kapısı. Tamam.
Aynen, bir tane tuzak kapısı Spruce Wood istiyor.
Spruce Wood. O şöyle yapılıyor. Tık tık. Standing barrel.
Standing.
on bir tane standing barrel.
on bir tane.
Evet.
Ey maşallah. Tamam. Ha, stripped spruce birch. Oo bir dakika, yatak problem. <laughs> Bir şey değil mi? Yatak problem harbiden. yedi tane meşale. Meşale hemen şurada vereyim. Yatak problem harbiden ha.
Yatak, dört tane beyaz yatak bulamayacaksan ne işlevin var oğlum senin?
Bizde o kadar beyaz yatak için malzeme olacağını zannetmiyorum ama.
Ya köye, köye gideriz. Köyde vardır. Dur ben köye gidip geliyorum.
Tamam. Ha burada dört tane şey e, dört tane yapabiliyorum.
Ha yapabiliyor musun? Boşuna mı gittim yani ben?
Yün varmış evde.
Tamam.
Şimdi canlar. Son malzemeyi de verdik. Şu an inventory full yerleştiremezsin diyor. Tamam. Yerleştirmiyorum ama bizim işçi zaten burada çalışıyor. Şimdi canlar, burada bizim arkadaş taverna işletmeye başladı. Şu an bakın hala alanı kazıyor. Bu arada bunu hızlandıramıyorum ne yazık ki. Birkaç tane mod baktım. Ne yazık ki bunun hızını arttıramıyorum. Ama işte böyle chunk sistemiyle aynı anda iki tane çalıştırabiliyorum. Bu arada neden burada zırhlı iskeletler var? Sen madenci ne yaptın? Oha ne yaptın lan burayı?
Oğlum.
Oğlum adam maden açmış buraya.
Eyvah.
Baksana gel bir. Maden, madendeyim madende.
Sen neredesin? Sen buradaymışsın. Bakalım.
Oğlum bu ne lan? Adam yok etmiş.
Bu ne oğlum?
<laughs> Vallahi adam. Bu arada Hüseyin şuraya hemen bir inmem lazım. Aşağıda çünkü iskeletler falan var. Burayı ışıklandırayım. Bunlar bize problem çıkarır. Cana müziği duyuyorsunuz değil mi? Yani burada aha bunu, oha bunu buldum. Nasıl buldum bilmiyorum. Nerede uyanık? Buraları ışıklandıracağım canlar. Altımda mı üstümde mi anlamıyorum ki.
Oho sen ne anlıyorsun peki? Oğlum bu sandık niye yerin altında peki?
Onu özellikle yaptım ya, çok yer kaplıyor diye.
Yazık.
Oğlum bir şey diyeceğim harbiden.
Yazık.
Müzik çalan iskelet var ama yukarıda da değil aşağıda da değil. Canlar burada o zaman ya, başka çaresi yok. Aa bunu alırım ver. Oğlum yemin ediyorum iskelet beni manyak etti şu an. Altında mı bu? Canlar buldum. Hani şuradan giriliyor. Ya oğlum. Ben diyorum bir sıkıntı var burada ya. Hemen şu ışıklandırayım, bir daha buraya yaratık spawn olamasın. Çok, çok riskli ya burası ya. Yani burada yaratık spawn olursa bizim ileride başımıza dert açar. Köye falan saldırırlar. Buradan da gelemez zaten. Şunları toplamaya başladı. Bunlar bende yok çünkü. Mesela Astron Stone yok. Öyle artık. Teşekkürler. Ben bunları madende bulamadım. Bunlar üst katta ya. Şunlar canlar. Baksanıza. Yeraltı bu Deathstone'lar falan yok. Şunun çantasını almak istiyorum şu an. Bize burada harbiden bir sırt çantası lazım ha. Niye üretmiyorsak? Hop birader. Tamam güzel, bunu da öldürdük. Şurada bir şey yok. Burayı ışıklandırdım zaten. Heh şurada. Ver. Bununla cana bayağı güzel şeyler yapılıyor da şu an biraz az yapılıyor. Bakalım. Tamam. Hemen yukarı çıkıyorum. Hemen yukarı çıkıyorum. Hemen yukarı çıkıyorum. Hop hop hop. Ve tamam güzel. Miner'ımız... Oğlum miner bildiğim bir şey değil mi? Şimdi yani bunu yapmaya gerek yok. Adam bildi şu an zaten şey yaptı. Maden kazdı bu arada. Valla sana da helal olsun. Senin envanterinde boş yer var mı ya? I'm still forging resource scroll. Resource scroll ne? Bir merak ettim. Bir dakika, bu scrolllar bir işe yarıyor. Scroll. Bu arada iki kişide sıkıntı var canlar. Ee, Yusemir, Able'a tahta küre şey taş kürek götürür müsün? Tavernayı yapan kişi.
Tabii.
Şimdi canlar, Resource Scroll. Ya bu zaten var bendeki. Ha bir dakika lan, bu bende olan şey zaten. Sen mi istiyorsun Resource Scroll'u? I'm still waiting for Resource Scroll. Sana verdiğim Resource Scroll'u bir versene bakayım bana.
Attım şuraya.
Nereye attın lan? Bana fırlatsana onu. Q'ya basılı tutarak fırlatabiliyorsun. Fırlat bana.
Neredesin? Aa şu.
At. Hadi. Aha. Vallahi tertemiz iş. <laughs> Aa, çok iyi. Evet canlar. Geldik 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 geldik. Ah burada. Sen niye Resource Scroll istiyorsun? Hiçbir fikrim yok ama sana verdim Resource Scroll'u. Ee, bana Resource Scroll geçirdiği için teşekkür ederim. Bunu Hot Block'u tamam aktif ederek daha verimli kullan. Tamam. Ha aldı geri verdi tamam. Rehber bir bakıma. Bir tek diğer eleman şu an canlar kürek ihtiyacı var. Taş kürek, onu verelim. Ya bunlara elmas kürek versem olmaz mı ya? Deneyeyim mi?
Dene.
Ama bir şey değil mi? Belki üniversite gerekiyor olabilir elmas kürek için ya. Neyse ben cana taştan devam ya.
Tavernalar hangisiydi ya taverna?
Taverna Yusuf Emir şu... Dur gece oluyor, uyuyayım ben mi? Şeydeki şu senin bir türlü ısı, ışıklandıramadığın yer. Ben taş kürek yaptım.
Tamam. Orada kimse yok ki.
Adam orada şurada Able.
Şu mu?
Hı hı.
Gel bakayım.
Al bakalım bu taş kürekleri. Bunları da yani artık kırma bir zahmet. Daha ne yapalım? Tavernanın zemini güzel. Bayağı alan şu an kazılmış. Cana belediye binası henüz yapmıyorum bu arada. Hayvan gibi malzeme istiyor, onunla uğraşamam ben. İleride. İleride. Ama şu an zaten şehri ufak ufak oluşturuyoruz. Bu arada madenler de burada ısınmış. Güzel. Madenlerimiz hala ısınıyor. Hemen şu bloklarımızı atalım. Şöyle at. At at at. Madenlerimizi atalım. Ee, güzel. Netherite toplamaya gidelim artık.
Tamam.
Geçen bölüm efsane kılıçlar yapacaktık. Bir türlü yapamadık. Ee, yemeğim yok. Ha burada. Onun için bayağı bir demir kazma harcamamız gerekiyor bu arada. Ben gene gene bir şey eksik bu arada. Ne eksik? Farm Alien Catrup'tan bir şey almam lazımmış. Ne oldu hayırdır? Farm Alien Cortrup.
Ne istiyor?
Bakalım başkan ee, taverna yapmaya başladım mı? Evet şu an yapıyorum. Sen buğdayları nereye bırakıyorsun bu arada? Bir bakayım. Buğdayları sen nereye bırakıyorsun oğlum? Heh, on yedi tane buğday toplamış. Güzel. Şu an canlar kırıyor, ekiyor, kırıyor, ekiyor. Aslında keşke böyle sağ tıklayabilse. Yani sağ tıklayınca tabii daha verimli oluyor ama bunlar o sağ tıklamayı yapamıyor. Ben gene şunun içine gerekli malzemelerini koyayım. Güzel, çiftliğimiz de çalışıyor. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. O zaman nedir? Yani Nether'a gideceğiz canlar. Ben bayağı bir demir kazma yapayım. Biraz netherite toplayalım. Çünkü macera çıktığımızda üzerimiz zırhlar yetersiz oluyor. Daha adam gibi krallıklara da gidemedik. Bir sürü farklı krallık var. Biz anca buralara takılıyoruz. Şimdi kaç tane yapsam? dokuz tane kazma yaptım. Tamam. Hadi gidelim. Oo, goblin saldırısı. Hayır, işçimi öldürme. Hayır hayır hayır, onu öldürmeyin. Onu öldürmeyin.
Eyvah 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 eyvah.
Onu öldürmeyin sakın. Tamam. Tamam güzel. Güzel. Of. Adam bir şey diyeyim mi? Göt korkusuyla kaçıyordu. Görmen lazım. Ya bunlar bir yere gidiyor şu partiküller. Ne bu partiküller ya? Gene goblin. Aha goblin spawn oldu gene. Hayır. Meyzime vurma. Hayır. Hayır meyzime vurma. Meyzime vurma. Hayır. Uzak dur meyziden. Sen de izle orada, tamam mı? Film çekiyoruz Hüseyin burada. Bakalım. E, right click to summon Wither Strike ve Iron Scrap verdi canlar. Güzel. Tabii Goblin Savage var. Aa, oo, oo, geri zekalıyım ben. Sana Goblin Savage burada, Goblin Savage burada, Goblin Savage kafasını indirdim güzel. Şurada iki tane Snot var. Yusuf Emre indiriyor, tamam onu. İndirsene.
Ne öldürüyorum ben?
Gitmiyorum oğlum, Snot var orada, görmedin mi minik minik. Sesi, aa Gerizekalılar buraya düşmüş.
Oğlum bu ne ya?
Onlar tek vuruş ölüyor bu arada.
Ya Yecüc Mecüc mağarası gibi bu ne ya?
Oğlum lan gel buraya. Vuramıyorum ki.
Oğlum diğeri aşağı gitti galiba.
Hadi kaç bir daha.
Lan buradaymış. Aa beni atıyormuş.
Uyanık. O snotlar hala geldi. Ya snot dışında her şeyi yollayabilirsiniz bu arada ya. Snotları çok ayarım ben. Gel gel. Gel gel aynen. Aferin gerizekalı. Kaç kaç yani gel kaç. Dikkat et bir şey kırma. Tamam güzel. Şurada bir snot var. Hayır köyümüzün hanımını bırak. O benim karım olacak. Tamam.
O senin ne?
Hmm, evleneceğim.
Bununla mı?
Evet.
Beyni üçmüş.
<laughs> Adam olan açık. <laughs>
Ama on üzerinden mi o mesela? Yoksa yüz mü? yüz ise eyvah eyvah.
Hiçbir fikrim yok. Able gene neyden şikayet ediyorsun? Envanterin mi doldu? Ne yapayım? Envanterin dolduysa ne yapayım daha sana? Dolmamış ki envanterin, yalancı. Gel şu toprakları. Hadi çalış. Senin de hafızan iki mesela. Biz şikayetçi oluyoruz.
Gel lan buraya.
Umarım bir daha baskın o... Bir şey diyeyim mi? Nether'dayken baskın yersek köyden geriye bir şey kalmaz, ben söyleyeyim. <laughs> Bence bir şey değil mi? Birimiz burada dursun Yusuf Emir. Sen gelme.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Yani canlar en mantıklısı o.
Baskındayken.
Yani düşünsenize şimdi. Baskın oluyor ve ikimiz de Nether'dayız. E dönüşü yok bu arada bu işin bir daha, ben söyleyeyim. Bizim en son gittiğimiz ne vuruyor lan? Oo destur. Oy onu nasıl becerdim. Güzel. Ben topuk. Ben topuk. <laughs> Nether portalını kırdım kazara.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Gaz alev attı. Ben de portala nişan almışım. Bir koydum portal yok. Şimdi ben buradan nasıl hemen bir mağaraya inebilirim? Buradan yardırsam ne kadar, dur bakayım. Cana ben buradan yardırıyorum ya. Altında lav çıkmadığı sürece bu arada bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Şu anda da yok zaten. Anam yanıyor. on beşinci kata kadar kazacağız. Sonra başlayacağız. Tamam hadi bakalım. Yani bir netherite bulmak için uğraştığımız şeye bak ya. Biz bu kadar fakir insanlar mıydık? Oğlum nether kuarsı ne yapayım? Oo tamam oraya girme Yunus, oraya girme.
Gir oraya ya.
Tamam oraya gir. Oğlum la, önümde bir lav gölü oluştu, görmen lazım. Uh şunu yiyelim. Bu Blackstone burada genelde lav oluyor ama. Netherite süper. Sonunda bir netherite'ımız oldu bu arada. Yani bir tane netherite üretebiliyoruz artık.
Oo. Sizi, sizi tebrik ediyorum. Harika.
Ya onunla da büyük ihtimalle kendime e, bir kılıç falan yapacağım. Biraz daha gidelim. Tamam yemeğim bitti. Şu antik kalıntı üretim var mı acaba? Nether Miner varmış oğlum oyunda. Allah Allah.
Nedir miner mı?
Ha, Builder level beş olduğu zaman antik kalıntı toplayabiliyormuş. Hani yüzde yedi şansla. Mesela madenci ne topluyor bilmiyorum ben. Hiç madencinin loot envanterine falan bakmadım. Her madeni mi topluyor yoksa temel Minecraft madenlerini mi bilmiyorum onu. Bir antik kalıntı daha mükemmel. Ne oldu lan? Builder Maze'i maden... Ne ara bitirdin lan? Oğlum ben...
Madenim bitmiş. Bakayım mı?
Miner'ı bitirmiş. Dur geleceğim şimdi ben de zaten. Allah Allah beraber bakarız. Hayır yani şey garip geldi. Ben oradayken daha madeni kazıyordu. Tamam ben geliyorum.
Bitirmiş evet.
Hop.
Oha, harbiden bitirmiş lan.
Helal la sana. Macy C. Cowell.
Şimdi canlar, peki bize gerekenler ne? Bakın bu listede hepsi yazıyor. Şimdi Builders Hut Able toprak istiyormuş. Şimdi Hut Able'a otuz tane toprak götür. Gidiyor bak şu. Ay, ona otuz tane toprak ver. Abartma çünkü envanteri doluyor sonra.
Verdim zaten, onun şeyi varmış ki yeteri kadar.
Olsun. E, aşağıda ünlemde çıktı bende şimdi. Sıradaki Builders Hut Farm. Heh. Kazma istiyor. Altın kazma. Aa. Şey diyeceğim, bu öyle çok iyi madenler toplayamaz bize, ben söyleyeyim.
Allah Allah.
Yani çünkü taş kazma e, kullanıyor Yusuf Emir. Yani şahsen çok böyle şey getirebileceğini zannetmiyorum iyi madenler. Yani bu arada demir getirse okeyim ben ya. Yani ben şu anlık demir getirse... Oğlum miner bu arada böyle bir yer miymiş mine? Dur, ha bu sağda kaldı. Bunu ileride geliştireceğiz canlar ya. Böyle kalmayacak. Aviona. Oo, hoş geldiniz. Ee, sen madencisin. Bakayım. Zekan üç, manan dört, adaptability dört, agility ve strength'in yüksek. Al bakalım. Alabildiğine kazma verdim sana şu an. Eee... Build options, tamam, bunu yükseltmek istersek uğraşacağız. Level, crafting, settings. Gereksiz blokları cobblestone'la doldur. Eksi yüze kadar in dedik. Her şeyi var. Aha, başladı çalışmaya.
Helal oğlum, çalış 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 köle.
Bakalım nasıl çalışıyor peki, onu merak ediyorum çalışma şeklini. He, lan gece oldu direkt evin. Aa, baskın.
Oğlum bu baskınlar bir anda mı ışınlanıyor mu bunlar ya?
Bak şu an altında benim goblin var. Şimdi sen uyu bu arada, gece olsun, şey sabah olsun, yoksa daha beter olacak. Tam altı.
Bunlar bir anda ışınlanıyor gibi takılıyor daha çok.
Işıklandırmıştım ya ben burayı. Orada spawn olmuşlar. Bir şey değil mi? Bence bu köye kesinlikle bir dahaki bölüm şey yapalım. Gardiyan.
Tamam.
Yani böyle olmaz oğlum. Düşünsene her dakika böyle yaratıklar geldiği zaman işimiz aksıyor. Gel bakayım. Bir de güzel bir kılıç yapsak artık. Tek. Bunlar ne acaba? Bunlar canına bir işe mi yarıyor? Tamam. Başka da bir şey yok. Tavernamızın durumu ne?
Tavernamızın durumu leş.
Aa Hüsemir inşaata başlamış bu arada.
Bakalım.
Yalnız bu buraya hapsolmuş lan. Yo, çıkabilir.
Kalmış mı?
Çıkamaz.
Çıkar ya. Çıkamaz mı?
Çıkamaz. Çıkamaz.
Oğlum nasıl hapsediyorsun kendini? Salak mısın sen ya?
Şimdi şöyle kırayım. Heh. Yoksa bu çıkamaz oğlum. Bir de aa bak buralarda. Tamam. Şöyle. Tamam.
Senin zekan kaç? dört bir intelligence. Kafası seni.
Şimdi canlar, tavernamızı yapıyoruz. Madenimiz bitti. Şu an herkesin ihtiyacı kalmadı. Tamam. Bir dahaki bölüm artık canlar büyük ihtimalle koruyucu kulesi yapacağız. Nerede guard? Bakayım, aynen guard tower. Ya da mercenaries, merch, merch müydü? Neydi ya?
Merge.
Mercenaries var ya, böyle savaşçı olanlar.
Aha.
Onların üretimi, army, soldier art neyse onlardan üretmemiz gerekiyor. Ee, ya da ejderha katletmemiz gerekiyor. Çünkü güneye gidemiyoruz canlar. Biz şu an gidemiyorsak yani ejderhalardan dolayı ejderhaları katledecek bir ekipman yaparsak kurtarırız gibi de geliyor ama yalan yok.
Güney çok sıkıntı.
O zaman canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.